Merhaba arkadaşlar. üç tane çok güzel fonksiyonda e, biraz daha kombinasyonla fonksiyonu birleştiren e, sayma yapabileceğimiz sorular. Şimdi A kümesi dört elemandan, B kümesi de altı elemandan oluşuyor. Biz A birin B bire, A ikinin de B ikiye kesin olarak gittiğini biliyoruz. Adam diyor ki kaç farklı görüntü kümesi oluşturabilirsin? Şimdi arkadaşlar görüntü kümesi ne demek? Ondan bahsedeyim. Şimdi diyelim ki bizim A üçümüz de B ikiye, A dördümüz de B bire gitsin. Şu an bizim görüntü kümemiz sadece B bir ve B ikiden oluşuyor. Mesela A dört B altıya gitsin. A üç de B dörde gitsin. Bizim görüntü kümemiz arkadaşlar B dört B altı. Yani bu eşleşen elemanların eşleştiği adamların oluşturduğu küme görüntü kümesi oluyor. Dikkat edin, A üç ile A dört en fazla B bir ve B ikiden farklı iki elemana gidebilir. Dolayısıyla arkadaşlar e, biz burada görüntü kümemizin en fazla dört elemanlı olduğunu. Peki en az kaç elemanlı olur? E zaten bu adam bu adama gider, bu adam da bu adama gider. En az iki elemanlı olur. O zaman şöyle yapacağız. E, diyelim ki bizim e, A üç ve A dördümüz B bir ve B ikiden farklı herhangi bir elemana gitsin. O zaman görüntü kümemiz dört elemanlı olacak. Dikkat edin, bizim A üç ve A dört şuradaki dört elemandan ikisine gidebilir. Artı e, üç elemanlı olabilir arkadaşlar. Dikkat edin, bu sefer de bizim A üç ile A dördümüz buradaki x'i beraber B üçe gidebilir. X'i beraber B dörde, x'i beraber B beşe ve x'i beraber B altıya gidebilir. Yani buradan dört durum var. Zaten bunu da dördün birlisi olarak yazacağım buraya. Başka bir de şu var arkadaşlar. Görüntü kümesi sadece B bir ve B iki olarak da kalır. Yani oradan da bir durum var. Neden? Bizimki A üç ile A dört B bir ya da B ikiye gider ve görüntü kümemiz iki elemanlı olabilir. Dolayısıyla dördün ikilisi altıdır. dördün birlisi dörttür. Bir de burada bir vardı. Dolayısıyla arkadaşlar altı dört daha on. Cevabımız on bir gelecek. Ee, bu birinci soruydu. İkinci sorumuzda diyor ki A kümesi bir iki üçten oluşuyor. Buna göre en az bir n elemandır A için f n eşittir n koşuluna uygun kaç farklı A'dan A'ya f fonksiyonu vardır? Ne demek bu? Ee, bizim A'dan A'ya gidecek fonksiyonumuz f n eşittir n. Bu şu demek. Mesela bir bire gidebilir. İşte iki ikiye gidebilir gibi. Ama en az bir n elemandır A için diyor. Yani F bir bire, F iki ikiye, F üç üçe de gidebilir. Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Diyelim ki F bir bire gitsin. F iki ve F üç farklı elemanlara gitsin. Mesela F iki ikiye değil bir ve üçe gitsin. Yani iki seçeneği var. F iki için iki seçenek. F üç de kendisine değil bire ve ikiye gitsin. Oradan da iki seçenek var. iki kere ikiden dört. Diğer durum bu sefer F iki ikiye gitsin. Ama F bir ile F üç kendinden farklı değerlere gitsin. Mesela F bir iki ve üçe gitsin. İki seçenek var. F üç de kendisi hariç bir ve ikiye gidebilir. İki seçenek de oradan. Buradan da dört olacak. Bir diğer durumu yapalım. Bu sefer de F üç üçe gitsin. F bir ile F iki kendisinden hariç işte iki seçenek, buradan iki seçenek, dört seçenek olacak. dört, sekiz, on iki. Bunlar burada bir kalsın. Sonra arkadaşlar bir diğer durumu şöyle yapalım. Bu sefer F bir ile F iki şöyle F bir kendisine gitsin. F iki de kendisine gitsin. Bu sefer F üç kendisine gitmesin. Ne demek bu? F üç ya bire ya ikiye gidebilir. Buradan iki seçenek var. F bir bire, F üç üçe gitsin. Bu sefer de F iki kendisi hariç diğer iki tanesine gitsin. F iki ikiye, F üç üçe gitsin. Bu sefer de F bir kendisi hariç iki ya da üçe gider. İki seçenek de buradan gelir. iki, dört, altı. Bunu da buraya yazalım. Ve son durumda şudur arkadaşlar. Herkes kendisine gider. Yani F bir bire, F iki ikiye, F üç üçe gider. Buradan sadece bir durum vardır. Bunların toplamı da on dokuz yaptı. Umarım açıklayıcı olmuştur. Yani biz burada şunu yaptık. Önce sadece bir eleman kendisine gitsin. Diğer ikisi farklı elemanlara gitsin. Sonra ikişer tanesi aynı elemana gitsin. Üçüncüsü farklı elemana gitsin. Son olarak da hepsi kendisine gitsin ki o da zaten bir durumdur dedik. Geldik son sorumuza. Burada da diyor ki A'dan B'ye bir fonksiyon tanımlanmış. Bir A elemanıyla o elemanın gittiği görüntünün çarpımı on beş ya da on beşten küçük olmak şartıyla kaç farklı f fonksiyonu yazılır? Şöyle yapalım arkadaşlar. Bu A kümesi, bu da B kümesi olsun. Bakın A'da bir, iki, üç, dört var. B'de de üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. biri alacağız. biri öyle bir elemana götüreceğim ki bir ile gittiği elemanın çarpımı on beş ya da on beşten küçük olacak. Mesela bir kere üç, üç, bir kere dört, dört, bir kere beş, bir kere dokuz. Yani hepsine götürebilirim. O yüzden bir için bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir için yedi seçenek var arkadaşlar. Şimdi bir için yedi seçenek dedik. ikiyi tutsam bu sefer arkadaşlar iki üçe gidebilir. iki kere üç altı, iki kere dört sekiz, iki kere beş on, iki kere altı on iki, iki kere yedi on dört, iki kere sekiz on altı. Bu on altı yemez. Çünkü on beşe geçiyor arkadaşlar. Demek ki iki içinde bir, iki, üç, dört, beş seçenek var. E, bu sefer tuttum üçü. üçü üçe götürebilirim. üçü dörde götürebilirim. üçü beşe götürebilirim. üç kere beş on beş sağlıyor fakat üçü altıya götüremem. üç seçenekte üç için geldi. dörde bakalım. dördü üçe, dördü dörde götüremem arkadaşlar. dört kere dört on altı. dört sadece bir seçeneğe gidebiliyor. Bunları çarptığımız zaman bu da yüz beş olacak. Umarım açıklayıcı olmuştur. Herkese iyi çalışmalar.